Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da izlenmelerinizi nasıl arttırabilirsiniz bunu göstereceğim ve her gün video atarsanız kanalınız izlenir mi yoksa izlenmez mi bunu öğreneceğiz ve hiç zaman kaybetmeden asıl önemli konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim burada böyle bir tane kanalımız var. Örnek bir kanaldır. Belki de bu kanalı biliyorsunuzdur. Benim kanallar kısmında vardır. Benim kendi kanalımdır. Bu kanala ben yeni başladım. Yani yeni dediğim 2 ay önce başladım. 2 ay boyunca gerçekten güzel bir şekilde videolar attım. Şimdi burada ben size şöyle bir şey göstereceğim. Ben bu kanala günde günde video attım. Yani her gün elimden geldiği kadar video attım. Ve sizler böyle video atarsanız ne olur? İzlenir misiniz? İzlenmez misiniz? Bunu bugün öğreneceğiz. Şöyle söyleyeyim. Bana her gün arkadaşlar yazıyor. Ben her gün video atıyorum ama izlenmiyorum diyor. Ama bakıyorum kanalda her gün video atmıyor. Haftada bir kere video atıyor. Yani işte burada öğrenmeniz gereken bu. Her gün video atmalısınız. Kimse her gün video atmıyor maalesef. O yüzden ben izlenmiyorum diyor. Çünkü niye? Eğer video atarsa gerçekten izlenecektir. Bunu nereden öğreneceğiz? Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Bir de her gün video atsanız bile sizin bazı konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Ortalama görüntülenme süresi, videonun küçük görseli, bunlara gerçekten sizler dikkat etmelisiniz. Şimdi bu kanaldan sizlere örnek olarak analizleri gösterelim. Şimdi ben burada ne zaman başladım? Şubat ayının sonunda falan başladım bu kanalı ve yavaş yavaş böyle video attım. Ben burada şimdi özel bir tarihi seçtim. Burada görüyorsunuz 3 tane video attım. 3 Şubat 2 tane video attım. 4 Şubat ise bir tane video attım. Sonra biraz video atmadım. Görüyorsunuz izlenmem düştü. Yani tabii ki de burada görüyorsunuz 245 izlenmeden yavaş yavaş izlenmem düştü. Sonra tekrar video attım 9 Şubat. Yine izlenmem bayağı bir yükseldi. 6800 yükseldi bu sefer. Sonra yine atmadım biraz. Sonra tekrar yine attım. Görüyorsunuz yavaş yavaş izlenmelerim yükseliyor. Böyle böyle her gün video atmaya başladım. 158, 200 böyle böyle arttı. Bazen duruyorum, bazen yüklüyorum video elimden geldiği kadar ve izlenmelerim 300'e çıktı. 360'a çıktı izlenmelerim. Sonra böyle böyle yavaş yavaş video yükledim. Görüyorsunuz artık 400'e çıkıyor izlenmelerim ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş izleniyorum. Sonra yine böyle biraz durdum. Tekrar yine videolar yüklemeye başladım. Görüyorsunuz tekrar yine artıyor. Sonra tekrar burada yine durdum. Çünkü biliyorsunuz benim bu kanalım futbol ile ilgilidir. Bu aralar biraz video atamıyorum. Çünkü maçlar falan yok. Yani ligler falan kapandığı için maçlar falan yok. O yüzden atamıyorum. Ama görüyorsunuz izlenmelerim sıfıra düştü. O yüzden burada neyi anlıyoruz biz? Video atarsak gerçekten izleniyoruz. Bunu anlıyoruz. Tabii ki de buradan size bunu göstermeyeceğim. Gösterimden size göstereceğim. Buradan erişim kısmına geliyorsunuz. Erişim kısmına geldiğinizde buradan her gün video atmanın önemini öğrenebilirsiniz. Görüyorsunuz burada ben hiç durmadım. Devamlı video attım. Görüyorsunuz her video attığımda gösterimlerim yükseliyor. Gösterim çok önemlidir. Gösterim eğer ne kadar yüksek olursa izlenmeniz de doğal olarak o kadar yükselecektir. Gösterim tıklama oranı da iyidir bende. Yani genel olarak 8'e yakındır. Güzeldir, yani kötü değil. Burada görüyorsunuz her video attığımızda gösterimler artıyor ama video atmadığımız günlerde ise gösterimler azalıyor. Buradan ne anlıyoruz? Biz her gün video atmamız gerekiyor.
Tabii ki de farklı analizlerimiz de vardır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları da sizlere şimdi göstereceğim. Öncelikle her gün video atıyorsunuz ve güzel videolar atıyorsunuz. Kaliteli ve güzel videolar atıyorsunuz ve küçük görsele dikkat ediyorsunuz. Bakın videonuzun küçük görseline dikkat ediyorsunuz. Çünkü gösterimler ona göre belirleniyor. Mesela size 3000 gösterim geldi. 3000 gösterimden, yani 3000 kişiden sizin videonuza mesela 200-300 kişi tıklıyor. Böyle düşünün bunu ve eğer o küçük görsel iyi olursa bu 400-500'e kadar çıkabilir. O yüzden küçük görsele dikkat edin. Çünkü insanlar sizin küçük görselinize bakarak videonuza geliyor. O yüzden buna da gerçekten dikkat etmelisiniz. Görüyorsunuz video atmadığımız günler gösterim sıfıra düşüyor neredeyse. O yüzden dediğim gibi gösterim gerçekten önemlidir. Şimdi burada bir diğer şeyi de göstereceğim size. Bir diğer şey ise arkadaşlar ortalama görüntülenme süresi. Ortalama görüntülenme süresi ne kadar yüksek olursa sizler diğer videoların önünde yükseklerde çıkacaksınızdır. Zaten sizlere burada kanıtlı bir şekilde bunu göstereyim. Görüyorsunuz ben de bu videoda ortalama görüntülenme süresi 2 dakikanın üzerindedir. Gerçekten güzeldir. Yani 6 dakikalık video için 2 dakika güzeldir. Bazen 3 dakika oluyor, bazen 2 dakika oluyor ve buradaki kitle tutmayı bakın. Kitle tutmayı %30'dan yukarı tutun. Buradaki görüyorsunuz kitle tutmadır bu. Bunu %30'dan yukarı tutun ki gerçekten sizin videonuz güzel bir şekilde izlensin. Zaten buraya aşağı gelirseniz daha fazlaya tıklarsanız şu an burada böyle bir tane sekme açılacaktır. Buradan kitleyi elde tutma var. Bunu tıklayarak göreli kitle tutma yapın. Burada izleyiciniz videoların neresinde kalmış onu görebilirsiniz. Mesela videoların başlarında bende biraz düşük ama videoların ortalarında ise gerçekten yüksek. Mesela buralarında gerçekten izleyiciler videomda durmuş. Zaten orada ben bayağı bir konuya girdim. O yüzden burada mesela böyle yüksek ama konudan ayrıldığımda ise artık görüyorsunuz ortalamanın altına düşüyor. Yani burada anlamanız gereken şey kitle tutma, yani ortalama görüntülenme süresi. Bu ortalama görüntülenme süresi ne kadar yüksek olursa o kadar sizin videonuz önerilenlere ve aramalara çıkar. Şimdi bir diğer konumuz ise ben hep videolarda söylüyorum, uzun dakikalı videolar yapmayın. Bakın bazı arkadaşlarımız 30 dakikalık, 40 dakikalık videolar yapıyor. Bunu niye yapıyor? Mesela saati tamamlamak için, 4000 saati falan tamamlamak için yapıyor ama bunu bir tane yapın ama tüm kanalı böyle yapmayın. Yani 30 dakikalık, 20 dakikalık videolar ile tüm kanalı doldurmayın. Çünkü sizin izleyicileriniz sıkılabilir veya buradaki ortalama görüntülenme süresi 2'nin üstünde olsa bile videonuz izlenmez. Çünkü niye? Videonuz 30 dakikalık. 30 dakikalık videolarda burası %5 falan olur. Yani o yüzden de gerçekten bu kötüdür. Dediğim gibi ortalama görüntülenme süresine de dikkat etmelisiniz. Bir diğer en önemli konumuz ise etiketlerdir. Zaten ben size bunu söylemiştim diğer videolarımızda. Etiketler ve açıklama kısımları gerçekten önemlidir. Mesela burada etiketlerde görüyorsunuz bende rakamlar oluşmaya başladı. Ben bunu size söylemiştim zaten diğer videolarda. Önce bende burada rakamlar yoktu ama ben hep aynı etiketleri kullandığım için ve hep aynı konulardan video çektiğim için artık yavaş yavaş rakamlar bende yükseliyor. Sizler de buna dikkat etmelisiniz. Görüyorsunuz zaten açıklama kısmını nasıl doldurmuşum ve etiketler kısmını nasıl aranabilir etiketler bulmuşum. Zaten buradan Etiketleri nasıl bulabilirsiniz? Diğer videomda göstermiştim. vidIQ programı sayesinde etiketleri bulabilirsiniz. vidIQ SEO skoru da gerçekten güzel. O yüzden bunlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Bu videonu sizlere fayda olsun diye çektim. Gerçekten bunlara dikkat ederseniz sizler de izlenmenizi ve abonenizi yükseltebilirsiniz. Zaten abonelerim de benim bayağı yükseliyor, görüyorsunuz. Son 90 günde 130 abone kazanmışım ve yavaş yavaş daha fazla abone kazanıyorum. Yani günde 10, 20 böyle kazanıyorum. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Günde 10 abone geliyorsa üzülmeyin. Gerçekten sizler için bu büyük bir başarıdır. Yani günde 10 abone elde etmek kolay değil artık. Yani eskisi gibi değil. Yani şimdi YouTube'da gerçekten rekabet arttı. 13 yaşındaki çocuk da YouTube'a başlıyor. 30 yaşındaki adam da YouTube'a başlıyor artık. O yüzden burada rekabet bayağı fazla. Bu rekabetin içinden güzel bir şekilde çıkmak istiyorsanız her gün video atmanız gerekiyor. Her gün video atarsanız doğal olarak gösterimleriniz ve izlenmeleriniz artar. Şimdi son kez bir şey size göstereyim ve videoyu sonlandıracağım. Biliyorsunuz ben eğitim kanalıma bayağıdır video atmıyordum ve 3 tane video attım. Şimdi 3 tane video attıktan sonra kanalım nasıl oldu onu sizlere göstereyim. Şimdi buradan ben eğitim kanalıma gireceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar eğitim kanalıma girdim. Biliyorsunuz ki 2 aydan fazladır ben eğitim kanalıma video atamıyordum ve gerçekten sıkıntılarım olduğu için video atamıyordum. Yani zaman ayıramıyordum bu kanalıma. Ama ben karar verdim, bu kanala da her gün video atacağım. Ve gördüğünüz gibi 22 Mart bir tane video attım. 22 Mart'tan önce ise kanalımın izlenmelerini görüyorsunuz. Hiç video atmıyordum ama 200-300 falan izleniyordu. Ya bu güzeldir aslında, çünkü niye? Zaten eğitim kanalları daima izleniyor. Yani bir yıl geçse bile video atmasanız izleniyor az az. Ama video atarsanız gerçekten daha fazla eğitim kanalları izleniyor. Şimdi burada ben video attım 22 Mart. Görüyorsunuz 395 izlenme aldım. Sonra 23 Mart'ta video attım. Yani her gün video atıyorum. Görüyorsunuz 363 izlenme aldı. Ve 24 Mart'ta video attım. Neredeyse 500'e yakın bir izlenme aldım. Görüyorsunuz. Ve gösterimlere tıkladığımızda ise gösterimler gerçekten bayağı yükseldi. Yani iki katına çıktı. Neredeyse 3-4 katına çıktı. 2 katına değil de neredeyse 3-4 katına çıktı. Görüyorsunuz normalde benim gösterimlerim 2000, 3000 falandı. Yani 1500 de var. Ama video attığım günlerde ise yavaş yavaş yükseldi. 6000'e yükseldi. Sonra 9000 oldu. Artık yavaş yavaş 10.000'e doğru her gün yükseliyor. Yani burada ne anlıyoruz biz? Burada video atarsak, yani her gün video atarsak gerçekten izlenebiliyoruz. Ve ortalama görüntülenme süresine dikkat ederseniz ve küçük görsellere de dikkat ederseniz gerçekten artık kanalınız güzel bir şekilde izlenir. Zaten ortalama görüntülenme süresi de artıyor bende. Bakın normalde ortalama görüntülenme süresi 2 dakikaya yakın ama videolar attıktan sonra artık görüyorsunuz 3 dakikaya yakın geliyor. Yani video atmamız gerçekten bu kadar önemli. Her gün video atın ve güzel bir şekilde çalışın. Hiçbir şey kolay değildir. Yani bu YouTube'da olsa da diğer işlerde olsa da her bir işte emek vardır ve emek verirseniz gerçekten güzel bir şekilde kazançlar elde edersiniz. Emek vermezseniz gerçekten hiçbir şey başaramazsınız. O yüzden bu videoyu sizlere her gün video atarsanız ne olur bunu göstermek adına çektim. Umarım video işinize yaramıştır. Gerçekten sizlere bayağı emekler veriyoruz.
Yeni videolarımız gelecek ve sizlere faydalı olacak videolar gelecek. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.